Akdeniz'in incisi Kahramanmaraş, Türkiye'nin en güzel şehri, iklimiyle, doğasıyla, zengin bol çeşit ürünleriyle, yöresel ürünleriyle dünyaya en güzel hizmet eden şehirdir Kahramanmaraş.
Yani ilk gelen dondurma.
Kahramanmaraş deyince aklımıza ilk dondurma gelir.
Pekmez gelir abi. Buğday gelir abi. Tarhana gelir abi. Bastık gelir, beslik gelir. Bastık gelir.
Maraş deyince dondurma akla gelir. Türk milletini hiçbir kuvvet durduramaz. Silahsız bile tankın altına yatarız biz.
Biberiyle, şeyle, dondurmasıyla ünlü bir Maraş.
Maraş'ımızın güzelliği kalmadı kızım. Çok güzel bir memleket olmuştu ama nazar mı oldu ne oldu, yıkıldı gitti.
Deprem geldi, başka bir şey gelmiyor şu an.
Tarhanası geliyor. Ondan sonra kuru biberi geliyor. Dolmalıkları geliyor.
Bizim memleketimiz Maraş, vazgeçilmezimiz. Yani Maraş deyince akan sular durur benim gözümde. Tam Maraşlıyım yani. Affetmem, başka yeri asla gözümde düşünemiyorum.
Maraş halkı nasıl diyeyim? Depremde birbirlerini tutmaması. O da geliyor. Yani bizim insanlar soğukkanlı. Bir şey dersin, yapak derler, yarı yolda bırakırlar. Maraş'ta bu.